Hey ezik Pumpkin, fakir Pumpkin, bak bir daha buralarda dolaşma, tamam mı? <laughs> Ulan şortlu reis bak sen parayı bulunca bozuluyorsun ama. Hadi canım. <laughs> Ulan gel lan buraya, senin ağzını burnunu kıracağım bak en sonunda. Lan ne yapıyorsun lan? Ben zengin biriyim. Yürü git, zenginlere el kaldırıyor bir de ya. <laughs> Bekle lan, ben birini çağıracağım. Hey amcaoğlu bak bizim bu şey var ya şortlu reis, bu parayı bulunca bozuluyor ya. Bir şey et oğlum şuna. He, demek bana bir şey yapmamı istiyor. Ben tanıdığım biri var. Kim lan o tanıdığın? Tanıdığım biri var. Korn alttan tire miydi? Öyle bir şeydi. Böyle garip bir ismi var onun. O, o arkadaşla beraber yapabilirim istersen. Ee, neden olmasın? Ben buraya gel. Oha, uçarak geliyor. Selam, ne istiyorsun? Ya bizim şu şortlu reisi tanıyorum. He, tanıyorum, ne olmuş ona? Şey lan, senin adın neydi lan bu arada? Önce bir adını öğreneyim. Şeydi şey, Corn on muydu? Hayır. Corn seksen beş. Hayır. Corn doksan elli mi? Corn doksan ellidir ya. Değil mi? Öyle. Lan hayır. Corn alttan tire sıfır dokuz lan o. Öyle bir isim mi olur lan? Amcaoğlu bence daha yaratıcı. Neyse. Bizim şu şortlu reise gününü gösterelim bence. Ne dersin? Neden? Ne olmuş ona? Ya gidiyor ya, bizimkiler hep karışıyor. Fakir diyor ya. Ayıp değil mi oğlum? Parayı bulunca bozuluyor bu insanlar tabii. Tamam. Bak gözlüklerimi beğendin mi? Sen biraz daha gözlük takıyordun. Boş ver, bugünlük böyle takayım dedim. E, neyse. Şimdi en iyisi biz e, ta, öyle bakınca korkuyorum ama bana öyle bakma ya. Tamam tamam.